Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırın kullanmadan tavada kısa sürede hazırlayabileceğimiz muhteşem bir pasta tarifi vermek istiyorum. Hamurunda süt olmayan, her evde bulunan malzemelerle pratik ve lezzetli bir tarif. Tarifimize hemen başlayalım. 3 adet yumurtayı kırarak uygun bir kaba alalım. 3 su bardağı su ekleyelim üzerine. 1 su bardağı toz şeker, 1 tutam tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 5 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyelim. 1 paket kabartma tozu ekledikten sonra 5 su bardağı un ilavesi yapalım. 2 paket vanilya ekleyelim. Mikser yardımıyla pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Hamuruna yarım su bardağı daha su ilavesi yaptım ve tekrardan karıştırdım. Koyu bir kıvamı olmalı. Tavaları önceden ısıttım. 2 kepçe olacak şekilde bir tanesine harçtan dökerek tavaya yayıyorum. Ve orta ateşte üzeri kabuk bağlayana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ve kenarlarından kalkmaya başlayınca büyük bir tavaya ters çevirerek diğer tarafını kısık ateşte pişiriyorum. Ve diğer tavada da aynı yöntemle hamurdan dökerek pişirmeye devam ediyorum. Bu yöntemle hem kısa sürede hem de muntazam bir şekilde pandispanya lezzetinde bir hamur pişirmiş olacağız. Hamurumuz pişti. Servis tabağına alarak soğutmayı bırakıyoruz. Üzeri kabuk bağlayan hamurumuzu diğer tavaya aktararak diğer tarafını da pişiriyoruz. Evet, bu yöntemle hamuru bitene kadar pişirmeye devam edelim.
Evet, son hamurumu da dökerek pişirmeyi bırakıyorum. Bayağı kat kat hamur çıktı gördüğünüz gibi. Üzeri için kremasını hazırlayalım. 200 gram sıvı kremayı uygun bir tavaya alıyorum. Ve orta ateşte ısıtmaya bırakıyorum. Çok kaynatmayalım kremayı. Isınması yeterli olacaktır. 200 gram bitter çikolatam var. Bıçak yardımı ile küçük parçalar halinde doğruyorum. Çikolatam hazır. Kremam ısındı. Çikolatanın hepsini kremanın üzerine alarak karıştırıyorum. Evet, sürekli karıştıralım. İçinde hiç topak kalmasın. Evet, kremanın kıvamı bu şekilde olmalı. Pürüzsüz. Hamurların hepsini pişirdim ve soğutmaya bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Bir tanesini servis tabağına alıyorum ve kahvaltılık çikolatadan arasına bolca sürüyorum. Dilerseniz kendi yaptığınız kremayı da kullanabilirsiniz arasında. Ben pratik olması için kahvaltılık çikolata sürdüm. Evet, üzerine diğerini de kapatıyorum ve tekrardan çikolata sürüyorum. Her katı aynı olacak şekilde çikolata ve hamur olacak şekilde üst üste diziyorum. Evet, son hamuru da üzerine kapatıyorum. Vaktiniz varsa bu şekilde biraz soğutabilirsiniz buzdolabında. Evet, kat kat pastamız hazır. Üzerine hazırlamış olduğum çikolata sostan gezdiriyorum. Evet, bolca her tarafına çikolata sostan dökerek gezdirdim. Ve buzdolabında 10 dakika dinlendirdikten sonra dilimleyerek servise hazırlıyorum.
Hiç fırın kullanmadan pandispanya lezzetinde kat kat ev yapımı pasta hazırladık. Evet, pastanın yanına kahve yaptım. Türk kahvesi eşliğinde ikram edebilirsiniz. Evet, yanında bol köpüklü kahveyle muhteşem oluyor. Şöyle dilimi tekrardan yakından sizlere göstermek istiyorum. Bayağı doyurucu ve bereketli bir pasta. Evet, son hamurum biraz ince olduğu için onu rulo sardım ve dilimler halinde kestim. Bu şekilde ikrama hazırladım. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.